Evet, Türkiye'nin çok önemli ürünü, bölgemizin son derece önemli ürünü e, ayçiçeğinde, ayçiçeğinin üreticiler tarafından kurulmuş e, birliğine e, il başkanımızla birlikte ziyaret ettik. E, birliğimizde her zamanki gibi sıcak karşılamayla e, karşılaştık. E, birazdan karşılıklı görüş alışverişinde bulunacağız. Türkiye e, ciddi anlamda e, yağlı tohumlu bitkileri ithal ediyor. Bizim e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak hükümete her zamanki önerimiz bu ithalat parasını üreticiye aktarabilmek. Bu yönde çok e, nitelikli politikalar uygulanabilir. E, biz de Trakya Birlik Genel Müdürlüğü ve Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte bu görüş alışverişini daha ilerlere taşımak istiyoruz. E, gümrük e, rejiminin e, nitelikli bir hale dönüştürülmesini istiyoruz. İsteğimiz üreticinin para kazanması. Gümrük rejimi Ocak ayına kadar, Şubat ayına kadar maksimum düzeye çekilebilir. Yani yüzde yirmi altıdan fazla gümrük vergisi uygulanmıyor. Bu seviyeye çekilebilir. Sıfır gümrük uygulaması kesinlikle kaldırılmalı ve referans fiyat uygulaması ile e, Rus çiftçisine, Ukrayna çiftçisine ne veriliyorsa Türk çiftçisine aynı verilsin. Bizim isteğimiz yüzde kırk dört yağlı ayçiçeği için üç bin beş yüz lira açıklanmasıdır. Bu konuda Trakya Birliği'ne de yapmış olduğumuz çalışmaları aktaracağız. E, kendileri rapordan e, istifade ederlerse e, üreticinin lehine olur. Zaten onlar üretici kuruluşu ama önemli olan hükümettir. E, hükümetinden, hükümetten de beklentimiz şudur. dört yıldır ayçiçeği destekleme primi artmamıştı. kırk kuruştan e, göstermelik olarak elli kuruşa çıkartıldı. Bu iyi bir destek ama yeterli bir destek değil ve zamanında ödenmiyor. Ayçiçeğinin desteği, bütün ürünlerin desteği hasattan bir ay sonra ödenmesi lazım. O zaman destek olur. Yani üretici ürününü satar, sattığı yerden makbuzunu aldıktan sonra bir ay sonra devlet desteğinin hesabına geçmesi lazım. Bu da dört yıldan beri kırk kuruştu. Elektriğe zam geldi, mazota zam geldi, ilaca gübreye zam geldi, çiftçinin kredi borcu arttı. kırk kuruştan en az bir liraya çıkması devletin de ben artık ithalata değil üreticiye destek veriyorum demesi anlamına gelir. Ve destekten kesinti yapılmaması gerekir. yüzde dört bir kesinti yapılıyor. Bu yüksek bir rakam.